Bir aksiliği daha kaldıramam.
Ve zaman bozanlar amaçlarına ulaşır, dünyaya hükmederler.
Neredeyiz? Galiba Mars'a geldik.
Her zamanki gibi görev dağılımı yapıyorum.
İşte şimdi tam olarak başlıyoruz.
Sinan!
Hemen çıkar şu çaldıklarını hadi.
Kahraman olacağım.
Önümüzdeki maçlara bakıyoruz diyelim. Pamuk şeker.
İşte şimdi yakaladım seni.
Nereye böyle?
Gidiyoruz biz.
Sorun mu var? Birazdan sizin için olacak.
Çok da şey yapmayın ya.
Ne oluyor burada?
Ben hallederim.
Ben arkadaşının söylediklerini düşündüm Pelin. Ve bir karar verdim.
Maviye yine sahnede.
Biz kemankeşler dengenin manasını kainata bakarak anlarız.
Tozkoparan İskender, Pazar günü TRT1 ve TRT İzle'de.